Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde arkadaşlar sizlere daha önceki videolarımızda anlattığımız bazı projelerin güncellemeleri yapıldı. Bu ön satışlarıyla alakalı. Ve bize çok fazla soru geliyordu. Bu nasıl olacak, şu nasıl olacak vesaire diye. Sizlere bu videoda bunların hepsini detaylı bir şekilde herkesin anlayabileceği bir şekilde açık açık anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar Aurora projesiyle başlayalım. Aurora projesinin IDO'sunun yapılacağını sizlere söylemiştim. Bu 3 farklı platformda yapılacaktı. İşte SmartPad, BocaChica ve Skyward diye. Üçünü de inceledim arkadaşlar. Bizim daha önce kanalımızda tanıttığımız BocaChica vardı. Fakat BocaChica'yı biz Solana ağında anlatmıştık. Bunlar arkadaşlar Near ağında yapacaklar. O yüzden şununla alakalı henüz detaylı bir bilgi verilmedi bize. Diğerleriyle alakalı baktığımda Skyward biraz bu Parrot Finance tarzına benzeyen bir IDO. O yüzden burada arkadaşlar belli bir fiyat yok. İşte talebe göre fiyat değişiyor. Ben bu tarz şeyleri sevmiyorum. Genelde zarar ettiriyor. Onun dışında da SmartPad vardı. SmartPad nasıl bir IDO yapacağını arkadaşlar anlattı. Bu IDO'nun arkadaşlar şimdi gelin detaylarına birlikte bakalım ve biz buraya nasıl katılım sağlarız onu da göreceğiz. SmartPad arkadaşlar bir Medium makalesi yayınladı. Burada işte nasıl yapılacak vesaire hepsini anlatıyor. Arkadaşlar toplamda 50.000 adetlik Aurora satışı yapılacak. SmartPad platformunda bu satışlar arkadaşlar Ethereum ile yapılıyor. 0.00025 Ethereum, yani bunun yaklaşık değeri şu an 1 dolar yapıyor. Bu fiyat üzerinden satış yapılacak. Nasıl katılım sağlarız diye sorarsanız burada herhangi bir stake yapma mantığı yok. Elinizde ne bileyim işte bunların kendi tokenlarından tutma gibi herhangi bir şey yok. SmartPad bu IDO için tüm bunları kaldırmış ve tamamen çekiliş usulü, şans usulü böyle bir sistem getirmiş arkadaşlar. Aurora IDO'su 4 Kasım bizim saatimizde akşam 4'te yapılacak ve toplamda bir gün sürecek bu oraya para yatırma işlemleri. Toplam yatırabileceğimiz en fazla miktar şu arkadaşlar, 0.0125 Ethereum. Yani bu da sanırım arkadaşlar 50 dolar vesaire bir şey yapıyor. Bunları yatırdıktan sonra bekleyeceğiz. Burada şöyle bir örnek vermişler. İşte eğer 5000 kişi diyelim buraya katılım yaptıysa ayın 18'inde sonuçlar açıklanacak. Yani bu çekilişin kurası çekilecek. Kişi başı 50 Aurora alabileceğiniz şekilde 1000 kişiye verecekler bu çekilişten. Ve geriye kalan 4000 kişi de yatırmış olduğu parayı geri iade alacak. Yani şöyle düşünün, buraya yatırdığınız para arkadaşlar en az 2 hafta boyunca bu site üzerinde kalacak. Daha sonra eğer size çıkarsa yatırmış olduğunuz para karşılığında 50 adet Aurora alacaksınız. Genel olarak sistem bu şekilde işliyor. Çok basit ve anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. IDO 4 Kasım saat 4'te olacağı için bizim için saat 2-3 gibi vesaire şunların sitesine girip buradaki linkleri vesaire görebilirsiniz. Hesabınızda Ethereum vesaire olması gerekecek, unutmayın arkadaşlar. Genel olarak sistemi bu şekilde bunun. İkinci projemiz arkadaşlar Ariadne. Ariadne'yi daha önce ben size Impossible Finance'da anlatmıştım. Şimdi bunu Boca Chica'da yapılacaklar. Boca Chica'da da aynı şekilde tanesini 0.5 dolardan satıyorlar bizlere. Burada arkadaşlar toplamda 2 round olacak. Birinci roundda herkes USDT ile alım yapabiliyor. Yani elinizde belli bir miktar USDT olacak. En az işte 100 dolar vesaire neyse. Daha sonra arkadaşlar Phantom üzerinden stake yapmamız gerekiyordu. Onu da şuradaki validatörler üzerinden seçecektik. Yani şu Boca Chica'nın anlaşmalı olduğu validatörler var.
O validatörlerin listesi de şurada yer alıyor. Ben direkt şu en baştaki Everstake üzerinden stake yaptım. Sizler de öyle yapabiliyorsunuz istiyorsanız ya da diğerlerini de seçebilirsiniz. Hiçbir fark yok. Buradaki bu USDT yani dolar ile alma rounduna katılmak için stake yapmanız şart arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. Solana'ya tıklıyorsunuz. Burada böyle stake kısmı gelecek şimdi. Tıkladığınız zaman bakın ben de mesela Everstake aktif diyor. Siz de eğer böyle bir şey yapmamışsınız henüz, tıkladığınız zaman buraya burada işte şeyler çıkacak, validatörler çıkacak. Buraya yukarıdaki arama kısmına Everstake yazarak ya da bu diğer validatörleri yazarak buradan direkt stake işleminizi yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman da işlemleriniz bitecek. Daha sonra BocaChica'nın sitesine girdiğiniz zaman bakın buraya tıklayınca böyle işte Sol Power vesaire bir şeyler yazıyor. Bana bunların çok önemli olmadığını söylediler. Ben kendi Telegram gruplarına girdiğimde 0.5 ile 1 Solana arasında bir miktar stake yaparsanız buradaki bu dolar rounduna katılma imkanınız olacak dediler. Bakın dolara katılmanız için 2 gün 21 saat var. Yani genelde bu stake yaparsanız eğer 2-3 gün arası bir şey sürüyor. Ona göre şansınızı deneyebilirsiniz. Bir sonraki için de HAPI gerekecek. Herhangi bir stake vesaire istenmiyor burada. Elinizde HAPI varsa gelip buradan direkt HAPI'leri yüklüyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Buradaki first come first serve modeli, yani ilk gelen ilk alır. Hemen hızlı bir şekilde almanız gerekiyor. Çünkü çok fazla alım miktarı yok. O yüzden sadece hızlı olanlar alabilecek. Umarım arkadaşlar herkes şansını güzel bir şekilde değerlendirebilir. Bir sonraki projemiz arkadaşlar Crabada. Ben bunu arkadaşlar daha önceki videomuzda da paylaşmıştım. Fakat Avalanche'a gelmeden önce paylaşmıştım sizlerle. Herkese 1000 dolarlık alım hakkı vermişlerdi. O yüzden umarım bunları değerlendiren olmuştur. Çünkü çok fazla ve çok önemli bir miktar bu. Şimdi arkadaşlar bu Avalanche'a gelecek ve yarın yani 2 Kasım tarihinde kayıtlar başlayacak. 2 Kasım tarihinden itibaren size belli bir süre veriyorlar. Yaklaşık 3-4 gün vesaire 5 gün neyse. Siz bu süre boyunca arkadaşlar kayıtlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. Kayıtlarınızı gerçekleştirirken bir AVAX depozit etmeniz gerekiyor sisteme. Bu AVAX'lar eğer satın alırsanız geri iade ediliyor. Satın almazsanız yanıyor. Onu unutmayın. Daha sonra da satışları ayın 8'inde olacak. Ona göre sizler de kendinizi ayarlayabilirsiniz. Crabada ile alakalı detaylı videoyu daha önceki videomuzda anlatmıştım. Oraya girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer projemiz Genopets. Genopets'i de size bir önceki videomuzda anlatmıştım nasıl olacağını vesaire. Şimdi bunların satışı başladı. Satışı başladığında ben size şöyle demiştim. Ben işte Ariadne'de kasıyordum. Benim Ariadne'deki arkadaşlar şuradaki miktarım 15.3 vesaire bir şeydi. Parayı buradan çekip Genopets'e yatırınca buradaki miktar düşmeye başladı. Ben böyle olduğunu şahsen bilmiyordum. Hani ben orada kalacak zannediyordum. Fakat böyle değilmiş. Buradaki miktar düşmeye başlıyor. 1,5 gün içerisinde yaklaşık şurası 0.6 düştü. İşte 1,5 gün içerisinde tekrar düşecektir. Yani 14 civarı bir şey kalacak büyük ihtimalle burada. Ve ben de 14 adetlik alım sağlayabileceğim ancak. Hani 1000 dolara 14 adet Yani 14 adet dediğimizde kaç yapıyor? Yarı yarıya desen 7 dolarlık bir şey veriyor. Bana oldukça az geldi. Ama bakalım nasıl bir performans sergileyecek göreceğiz. Şöyle bir güzelliği oldu. Yani almış olduğumuz bu ideaların arkadaşlar fiyatı %70-80 falan arttı. Yani 1000 dolar koyan adamın yaklaşık 1700-1800 doları bir şey oldu. En azından biz bu şekilde değerlendirmiş olduk. Umarım herkes bir şekilde kar elde etmiştir. Onun dışında dediğim gibi Genopets'e koydum arkadaşlar ben kendi şeylerimi. Burada da şöyle bir sistem var. Bu da enteresan. Ben havuz başlar başlamaz koyduğumda şuradaki miktar yaklaşık 70-80 civarlarında bir şeydi. İşte insanlar paralarını koydukça bana vereceği miktar yavaş yavaş düşmeye başladı. Yani burası her gün artması gereken yere düşmeye başlıyor. Onun sistemini çözemedim. Biraz enteresan bir alım hakkı sistemi var. Ama arkadaşlar pek hoşuma gittiğini söyleyemem. Çünkü yani pek bir şey vermiyor 1000 dolara. Bakalım bu Genopets'in performansını merak ediyorum. Bu güzel bir değerlendirme yapabilir belki. O yüzden bir 10 gün vesaire daha bekleyeceğim. Eğer fiyatı yine yüksek bir şekilde olursa elimdeki ideaları çıkaracağım arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar Maximus var. Maximus da arkadaşlar daha önce sizlere bahsetmiştim. Lydia Finance üzerinde yapılacak olan bir ön satıştı. Bununla alakalı henüz detaylı bilgiler yok ne zaman yapılacağına dair. Fakat bana Kasım'ın başı, Kasım'ın ortaları vesaire olabileceğini söylemişlerdi. O yüzden büyük ihtimalle bir iki hafta içerisinde bunlarla alakalı bir haber gelecektir bize ne zaman yapılacağına dair. Maximus'la alakalı şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Maximus'un herhangi bir limiti yok arkadaşlar. Yani maksimum supply yok, maksimum arzı yok. Sistemi şu şekilde yapmışlar arkadaşlar. Maxi token'ını Avalanche'ın onda biri olacak şekilde ayarlamışlar. Bir Maxi'nin değeri AVAX'ın onda biri olacak. Eğer AVAX 70 dolarsa Maxi 7 dolar olacak. Eğer AVAX 5 dolarsa Maxi 50 cent olacak. Bu şekilde bir sistem kurmuşlar ve bunun dışında nasıl bir mekaniklerin olduğunu bize anlatmışlar. İşte buyback mekanizmi olacakmış. Yani Maxi'nin fiyatı düşünce piyasadan toplayacak ve yakacak ve insanlar bu şekilde Maxi'nin fiyatını arttıracak. Maxi'nin fiyatı da artınca piyasaya token basacak ve fiyatı tekrar eski seviyesine getirecek. Yani adamların asıl amacı dediğim gibi bunu tamamen AVAX'ın onda biri olacak şekilde sabitlemeye çalışmak. Benim hoşuma gitti bu proje arkadaşlar ve sistemini anlatmışlar. Burada nasıl bir işte DeFi farm yapılır vesaire bayağı böyle detaylı bir şekilde anlatmışlar. Ve yapacakları olan bu pre-sale'i de göstermişler. Toplamda 1.2 milyon adet Maxi verilecek ve bu da işte Lida Finance üzerinde verilecekmiş. Lida Finance üzerinde daha önce bir ön satış yapılmıştı Everest DAO diye. Yapılmadan önce fiyata bayağı bir etki etmişti. Yani Lida Finance'in şu anki değeri arkadaşlar 0.42 gösteriyor. İşte ben 0.30'lardan vesaire almıştım. 30'lardan 35'lerden. 0.15'lere kadar çıkmıştı. Yani bir 3 katına kadar çıkmıştı. Tekrar aynı tepkileri gösterebileceğini düşünüyorum. Çünkü herhangi bir stake mantığı yok, bir şey yok. Geliyorsunuz buraya parayı yatırıyorsunuz. Paranızı yatırır yatırmaz arkadaşlar şuradaki sistemden alma imkanınıza sahip oluyorsunuz. O yüzden bütün herkes parayı yatırıyor. Parayı yatırırken fiyatlar yükseliyor. Fiyatlar yükseldiği zaman bu sefer elimdeki L7'leri vesaire çıkarmayı planlıyorum. Sizler de arkadaşlar kendi riskinizi alarak buna göre bir işlem yapabilirsiniz. Şu an bana bunların fiyatı çok düşük geldiği için de ben bir alım yapacağım. Hatta sizlerle beraber yapalım. Bunu çok fazla soranlar oluyordu. İşte Binance'ten AVAX nasıl gönderebiliriz, nasıl yapabiliriz vesaire diye.
Arkadaşlar şuraya gelip AVAX ağına geçmeniz gerekiyor öncelikle. AVAX ağına geçtiğiniz zaman şuradaki MetaMask'teki adres sizin AVAX cüzdan adresiniz. Bunu aldım arkadaşlar. Binance üzerinde benim işte 11 adet AVAX'ım var. Ben bunu çekmek istiyorum. Withdraw diyeceğim. Buradaki adrese yapıştır diyorum. Yapıştır deyince bana buradan şey soracak. Buradan arkadaşlar AVAX C-Chain'i seçiyorsunuz. Ve işte göndermek istediğiniz miktarın hepsini ben tıklıyorum. Withdraw diyorum. Buradan işte şifre vesaire isteyecek. Bunları yazdıktan sonra benim hemen cüzdanıma gelecek bu paralar. Buradaki çekim işlemini gerçekleştirdik. Yaklaşık 1-2 dakika içerisinde genellikle bizim cüzdanımıza geliyor. Evet arkadaşlar, geldi. Yaklaşık dediğim gibi 1-2 dakika vesaire bile olmadı. Şimdi burada ben 11 adet yolladım. 11 adetlik satın alma işlemi yapacağım. Şuraya 11 adet yazıyorum. Bunu arkadaşlar Lida Finance'in kendi exchange üzerinden yapıyorum. 11 tane AVAX'a bana 16.672 tane veriyor. Bunları ben swap dedim. Confirm dedim. Ve buradaki alım işlemini gerçekleştirdim. Evet, görebilirsiniz burada LYD'ler hesabıma geldi. Şimdi bunları da farm'a koyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu IFO çıkmadan önce farm'a koyayım. Telegram'da şöyle bir şey demişlerdi bu Lida Finance'in. Eğer elinizdeki Lida'ları buraya koyarsınız arkadaşlar, buradaki koyanlara bir öncelik ya da ne bileyim bir airdrop yapılacak tarzı bir şeyler söylendi. Ben de hani bunlara güvenerek buraya koyacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha öncesinde zaten ben bir aydır burada stake yapıyorum. Yaptığım stake'ler karşılığında sürekli işte burada LYD kasıyor. Yani 1000 tane LYD kasmış. 23.000 adet var. Bunların işte 1000 tanesi de kendi bana vermiş olduğu ödüller. Burada stake yapmak için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Hani buradaki artı kısmına geliyorsunuz. Size zaten balansınızı gösteriyor. İşte ben ne kadar koymak istiyorum, hepsini koymak istiyorum diyorsunuz. Ve confirm dedikten sonra arkadaşlar işleminiz gerçekleşiyor. Ve şu an toplamda 16.673 adetlik LIDA'yı buraya stake yapmış oluyorum. Yani şuradaki miktar yaklaşık 40.000 vesaire bir şey olacak sanırım. Evet, bayağı tam olarak 40.000 oldu. Evet, bakalım arkadaşlar, şu an işlemlerimi ben tamamladım. Umarım buradaki işte çıkacak olan yeni projeleri güzel karlar elde ettirir. Bekleyeceğiz. Tabii bunun riski var. Her zaman riskini almayı unutmayın. Hani buradaki fiyatlar düşebilir vesaire. Bunları göze alın. Genel olarak videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.